Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki bizim öğretmenimsiniz.
Öğretmenler günü kutlu olsun. Canım öğretmenim.
Canım öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenler günü kutlu olsun öğretmenim. Seni seviyorum.
Öğretmenim, seni çok seviyorum. İyi ki sen benim öğretmenimsin.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. İyi ki varsınız.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüzü kutluyorum. İyi ki varsınız.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Daha yeni başlıyormuş gibi.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Hocam, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum canım öğretmenim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun canım öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Canım, Canım öğretmenim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Nur yüzlü iyi kalpli öğretmenimin öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki de benim öğretmenim olmuşsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Sizi seviyorum çok. İyi ki bizim öğretmenimizsiniz.